İşleten, yani stüdyosu olan bir abimiz. Yurt dışında uzun yıllar ikamet etmiş. Daha sonra Türkiye'ye yerleşmiş bir abimiz. O güzel naif sesinden, Erzincan'ın güzel sesi, o güzel efendim alkışlarınız eşliğinde Ekrem Karakoyun abimi davet edeyim ayakta. Alkışlarınızla gelsin. Buyurun.
Gurbet her şeyimi aldı, beni parçalara böldü. Gurbet her şeyimi aldı, beni parçalara böldü. Darmadağın etti beni, muradım gözümde kaldı. Muradım gözümde kaldı. Vay başıma, vay başıma, karlar yağdırdı başıma. Alır giderim bu canı, karsız dağların başına. Vay başıma, vay başıma, dumanlar çöktü başıma. Alır giderim bu canı, dumansız dağın başına. Açtın bana kollarını, kestin sıla yollarımı. Açtın bana kollarını, kestin sıla yollarımı. Gülistan gönül bağımdan kopardılar güllerimi, kopardılar güllerimi.
Vay başıma, vay başıma, dumanlar çöktü başıma. Alır giderim bu canı, dumansız dağın başına. Vay başıma, vay başıma, dertler birikti başıma. Alır giderim bu canı, dertsiz dağların başına. Vay başıma, vay başıma, dumanlar çöktü başıma. Alır giderim bu canı, dumansız dağın başına. Vay başıma, vay başıma, dertler birikti başıma.
Başıma, vay başıma. Evet. Duman
da çöktü başıma, alır giderim bu canı, dumansız dağın başına.
Ya.
Çok güzel, sözler harika.
Ekrem abim hoş geldin. Erzincan'ın gülü, şu kıyafete bak. Yerim ben seni.
Teşekkür ederim.
Böyle bir şıklık var mı kardeşim? İşte işe saygı böyle abi.
Ya ben de biraz dediğin gibi kurallara çok Evet, Oldukça.
titizdir. Evet.
Ben
Ali Abbas abim de tabii biraz halk ozanlığının verdiği rahatlık, o da öyle olmak zorunda. O Konsept olarak öyle yani tarzı da öyle, ozan tarzı olduğu için o zaten papyon taksa olmazdı.
Tabii.
Ya ben Abbas kardeşimizi çok beyefendi olarak biliyorum, gördüm de kusura bakmayın arkada kaldınız. Onu candan Yan yana oturacağız.
Şimdi yan yana şey yaptıracağız. Teptireceğiz.
Buluşturacağız aynen.
Ben Teşekkür ederim.
Hoş geldin. Evet.
Yapımda, yayında emeği geçen herkese, saz ekip arkadaşlarımıza ve ekranı başında bizi
Sefalar getirdin abi.
Ozan yanaşsana koçum.
Bizi seyreden tüm seyircilerimize saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Şunu da söyleyeyim. Bizi Erzincan'dan, Hollanda'dan, Yalova'dan izlendiğini iyi biliyorum. Herkese
Selam olsun buradan gurbetçilerimize de. Evet.
Güzel bir program olmasını diliyorum. Söz müziği bana ait az önceki eserin.
Çok güzel.
Öyle mi? Çok teşekkür ederiz. Devamı gelecek zaten. Böyle alalım seni Ekrem abicim. Evet.
Sesine yüreğine sağlık abicim.